İyi günler. Alo.
He?
Ben yeni çaycıyım.
Hayırlı olsun.
La siz niye yatıyorsunuz?
İş yok.
Nasıl iş yok ya?
Daha bir ihbar almadık.
İhbara göre mi çalışıyorsunuz?
Evet. Efendim, hemen geliyoruz.
Ne oldu?
Ekibi topla, hemen çıkıyoruz abi.
La çay getirdim size. Nereye gidiyorsunuz?
Mustafa Kemal Mahallesi'nde biri logar çukuruna düşmüş.
Çukura nasıl düşmüş la?
Çalışma bittikten sonra görmemiş, düşmüş işte.
Çukurun etrafına levha falan koymadınız mı?
Koymadık.
Şimdi niye gideceksiniz ki?
Çukurun etrafına levha koymaya.
Şikayeti siz mi verdiniz?
Evet. Doğalgaz borusu patlamış. Baksanıza şu kokuya.
Üf, mahalle çok kötü gaz kokuyor.
Tahmini ne zaman gelir?
Ki
Ekipler.
fazla sürmez. Biraz uzaklaşıp bekleyelim.
Ya biz burada neyi bekliyoruz?
Lan yakma şunu, az mübarek gün çarpılacağız.
Bir şey olmaz ya. Aha patladı. Demiştim sana ekip çağıralım diye.
Patlamadan nasıl çağırayım? Şimdi çağıracağım işte. Buyurun, şikayetiniz neydi?
Buraya bir korkuluk yapsanız diyorum.
Yapamayız.
Yan tarafta park var. Ya çocuklar aşağı düşerse?
O zaman yaparız işte.
İlla birinin ölmesi mi gerekiyor?
Evet.
Çekin şöyle kenara öyleyse.
Ne yapıyorsun lan?
Çocuklar için kendimi feda edeceğim.
Ne oldu?
Buraya hemen korkuluk yapılsın.
Koca vilayet korkuluğu hak etti. Sorun nedir?
Ya ben burada oturuyordum, bu demir elektrik çarptı.
E sana bir şey olmamış.
Voltajı azdı. Dokunun isterseniz.
Lan o kadar şeyden ne olacak? Gereksiz ihbar verme bir daha.
Ne oldu?
Ya hıyarın biri durakta bana elektrik çarpıyor dedi.
E sorunu giderdin mi?
Yo. Efendim? Hemen geliyoruz.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Duraktaki elektrik kaçağını gidermeye. Adam ölmüş. Ne oldu burada? Adam çukura düşmüş amca. La o kadar eşyayı ben getiremem şimdi. Ara ara gelip ekmek atın siz. Ne oldu? İhbar ne?
Efendim toprak kayması olmuş. Acilen müdahale etmemiz lazım.
Ölen ya da yaralanan var mı?
Vallahi bir bilgim yok efendim. Ben kepçeyi aldım geldim.
Bekleyelim. Biri toprak altında kalmışsa müdahale ederiz.
Ya o zamana kadar geç kalırsak?
Ya boş yere kazarsak?
Hani efendim ölüm yoksa çözüm yok mu demek istiyorsunuz?
Aynen öyle. İleride selden dolayı bir evi su basmış. Ölen ya da yaralanan biri varsa seni çağırırım. Hadi görüşürüz.
Buyurun çayınız.
Eyvallah dayı.
Sulama kanalı için korkuluk istiyorlar.
Biri düşmüş mü daha önce?
Biri düştü mü daha önce? Düşmüş.
Ölmüş mü peki?
Öldü mü? Ölmüş.
Hemen geliyoruz.
Hemen geliyoruz.
Dayı sen az çok işi gördün. Arayan olursa bakarsın.
Olur olur bakarım.
Alo.
Mezarlığa ışıklandırma istiyoruz.
Ölen var mı ki?
Dayı dalga mı geçiyor? Mezarlıkta ölü olur zaten.
Hello. Arkadaşları yönlendireyim. Oh be, mesai bitti.
Yeni işin nasıldı baba, ne öğrendin?
Ne mi öğrendim? Biri ölmeden çalışma yapılmıyormuş, onu öğrendim.